Kendi kendinize kurguladığınız oyunları rahatça oynayabileceğini sandınız.
Evet, yağ taşı düzeltme işlemi.
Ne demek istediğinizi anlamadım.
Şimdi düzelen taraflar beyaz, düzelmeyen taraflar yamuk kısımlar. Şu gördüğünüz gibi şu kısım. Zımpara kalın zımpara, olabildiğince kalın. Ben 140'lık kullanıyorum. Daha kalın da kullanabilirsiniz. Daha iyi olur. Şimdi tamamen düzelene kadar tabii bunu bu kadar beklemesek, arada arada bunu düzeltme işlemi yapsak taşı bu kadar eritmeyeceğiz. Çok fazla yamulmasını beklediğimiz için taşı fazla eritiyorum. Evet, gördüğünüz üzere taşımızı düzelttik. Şuralarda ufak tefek yamukluklar kaldı ama o ay içinde taşı eritmenin bir gereği yok. Ama şöyle bir olay budur. Taşımız düzeldi. Yağ taşı düzeltme işlemi arkadaşlar.
Bizim gerçeklerden bir korkumuz yok. Sadece gerçeklerin edilmesi.
Kes.